Merhaba sevgili arkadaşlarım. Birlikte Gündüz ve Gece adlı kitabımızı okuyacağız. Kitabımızın içinde bir adet hikayemiz, altlarında da ay ve yıldızlar, gece ve gündüz, uyku, rüyalar hakkında bilgilendirme yazıları var. Hikayemizi bitirdikten sonra o yazıları da yine birlikte okuyup bilgilenmiş olacağız. Haydi başlayalım. Çok geçmeden hava kararacak, dedi babaları. Yatma zamanı. Dağhan annesinin kucağında uyuyakalmıştı bile. Gaye o gün doğum gününü kutlamıştı. Hediyelerinden bir türlü ayrılamıyordu. Çok güzel bir gündü. Bitmesini istemiyorum, diye yalvardı. Bugün geceyi bir seferlik devre dışı bırakamaz mıyız? Ne yazık ki hayır tatlım, dedi babası ve güldü. <laughs> Dünyayı durduramayız. Gaye dişlerini fırçaladıktan sonra bir kez daha pencereden baktı. Dışarısı bu arada kararmıştı. Ayı görebiliyorum. Bir sürü yıldız da var, dedi. Babası ona büyük ayı takım yıldızını gösterdi. Birden gökyüzünden parlak bir şerit geçti. Neydi bu? Diye bağırdı Gaye heyecanla. Yıldız kaydı. Şimdi bir dilek tutabilirsin, diye açıkladı babası. Haydi artık, çabuk yatağa, dedi babası. Ancak Gaye henüz hiç yorgun değildi. İlla uyumak zorunda mıyım? Diye sordu. İlle, dedi baba başını sallayarak ve Gaye'nin üstünü sıkı sıkı örttü. Ancak gece iyi uyursan ertesi gün zinde olursun, diye açıkladı. Peki sen neden hala yatakta değilsin? Diye sordu Gaye. Büyük olduğum için. Daha fazla büyümeyen yetişkinler çocuklardan daha az uykuya ihtiyaç duyarlar, diye cevap verdi baba ve ışığı söndürdü. İyi uykular ve tatlı rüyalar. Gaye hemen uykuya dalamadı. O günkü harika doğum günü kutlamasını bir kez daha düşündü. Davet ettiği arkadaşlarını, güzel hediyelerini ve kayan bir yıldız gördüğünü düşündü. Hala bir dilek hakkı vardı. Birden Gaye kendini çok yorgun hissetti. Harika bir rüya diliyorum, diye mırıldandı usulca ve uykuya daldı.
Kalkma zamanı geldi diye şarkı söyledi Dağhan neşeyle ve kız kardeşinin yorganını çekti. Oh! Diye esnedi Gaye çenesi çıkarcasına ve geceliğinin içinde büzüldü. Çok güzel bir rüya görüyordum. Anneleri başını kapıdan uzattı. Haydi artık yataktan çık. Seni küçük miskin. Gün başladı. Tamam, tamam diye homurdandı Gaye. Yavaşça yatağından çıkıp ayaklarını süreyerek banyoya gitti. Yüzünü yıkamak kendine gelmesini sağladı. Sabah kıyafetler giyilir. Kahvaltı yapılır, dişler fırçalanır ve okula gidilir. Öğleden önce okulda dersler dinlenilir, aktiviteler yapılır. Öğlen gelince okuldan öğle yemeği yenilir ve yaşımız küçükse uykuya ihtiyacımız varsa da öğle uykusuna yatılır. Öğleden sonra ise çalışacak dersimiz varsa derslerimizi yaparız ve oyunlar oynarız. Akşam yemeğinden sonra Gaye ile Dağhan'ın ailesinde kanepe zamanıydı. Hepsi yastıklar ve battaniyelerle kanepeye kuruldu. Dağhan babasına o gün anaokulunda yaşadıklarını anlattı. Ondan sonra yatma zamanı geldi. Gaye kirli giysilerini çamaşır sepetine attı ve geceliğini giydi. Dağhan dişlerini fırçalıyordu. İki çocuk da yatağa girince babalarını bir iyi geceler masalı okudu. Bir masal daha diye yalvardı Dağhan kitap bitince. Ama babası şöyle dedi. Yarın hepimiz yine erken kalkmalıyız. Sana bir öpücük daha. İşte o kadar. Gaye ile Dağhan uykuya daldıktan kısa süre sonra anne ve babaları da yattı. Ama geceleri uyumayanlar da vardır. Birçok meslekte geceleri çalışılır. İtfaiyeciler ve polisler her zaman görev başındadır. Hastanede hasta bakıcılar ve doktorlar gece gündüz hastaların yanındadır. Birçok fabrikada makineler asla durmaz. Babaları Gaye ve Dağhan'ı hafta sonunda kamp yapmaya götürdü. Çadır kurulunca Dağhan hemen emekleyerek içine girdi. Merhaba Gaye diye seslendi içeriden. Çadırın üstünde büyük siyah bir resmim var. Bunu güneş çizdi dedi babası. Gaye'nin yanında durdu. Şimdi çadırın duvarında iki tane koyu renk silüet görülüyordu.
Neden çadır kumaşının dışı içinden daha açık renk? Diye sordu Gaye. Bu da güneşten kaynaklanıyor, diye açıkladı babası. Işınları o kadar güçlüdür ki birçok renk uzun süre güneşte kalırsa solar. Akşam yemeğinden sonra hava kararmış ve serinlemişti. Gaye kalın bir kazak giydi. Dağhan uyku tulumuna girmek istiyordu. Bunun üzerine babaları şöyle dedi. Sahile bir gezinti yapalım. Harika diye bağırdı Dağhan. El fenerimi de yanıma alayım. Feneriyle yolu aydınlatmak istiyordu ama buna hiç gerek yoktu. Yolda sokak lambaları yanıyordu. Üstelik dolunay sahilin üzerinde pırıl pırıl parlıyordu. Birden güçlü bir ışık hüzmesi suyun üzerini yaladı ve gözden kayboldu. Yine mi yıldız kaydı? Diye sordu Gaye. Bu deniz feneriydi, diye açıkladı baba. Işığı gece gemilere doğru yolu gösterir. Gece yarısı Gaye bir sesle uyandı. Babası da sesi duymuştu. Etrafa bakındı. Yem arayan bir kirpi sadece, dedi usulca. Ama onun da uyuması gerek, dedi Gaye. Babası birçok hayvanın geceleri uyanık kaldığını açıkladı. Örneğin yarasalar geceleri böcek avına çıkarlar. Gaye esnedi. Ah, varsın gece yarasaların olsun. Ben gündüzü sabırsızlıkla bekliyorum, diye fısıldadı ve yeniden sürünerek çadıra girdi. İyi geceler. Şimdi de birlikte bilgilendirme yazılarımızı okuyalım. Bakalım bize ne bilgiler yazmışlar. Neden gündüz ve gece var? Dünyamız kendi çevresinde döner. Tam bir dönüş için 24 saat gerekir. Yani bir gün ve bir gece. Bu sırada dünyanın bir yarısı güneş ışınları alırken diğer yarısı gölgede kalır. Gündüz ve gece bu sayede sürekli dönüşümlü olarak birbirini izler. Ay ve yıldızlar. Ancak güneş battığı zaman gökyüzünde yıldızları görebiliriz. Elbette gündüzleri de oradadırlar ama parlak güneş ışığında onları fark edemeyiz.
Ay ışığı bazı gecelerde çok parlaktır. Ama ay kendi başına parlamaz. Güneş tarafından aydınlatılır. Bir aylık sürede ay dünyanın çevresinde bir kez döner. Dünya da güneşin çevresinde döner. Bu yüzden ay güneş ışığını hep farklı açılarla alır. Ay o sırada nerede duruyorsa dünyadan onu hilal ya da dolunay olarak görürüz. Hatta bazen hiç görmeyiz. Uyku. Hayatımızın büyük bir bölümünü uyuyarak geçiririz. Vücudumuzdaki birçok olay uykuda yavaşlar. Örneğin solunum ya da nabız. Bu sayede vücudumuz dinlenebilir. Çocuklarda uyku sırasında onlara büyümelerinde yardımcı olacak birçok madde üretilir. Anaokulu çocukları 10 ile 12 saat uyumalıdır. Yetişkinler yalnızca 7-8 saat uykuya ihtiyaç duyarlar. Vücut dinlenirken beynimiz uykuda neredeyse biz uyanıkken olduğu kadar çok iş görür. Gündüz öğrendiklerimizi tekrar eder ve vücudumuzdaki olayları yönetir. Rüyalar. Rüyada günün birçok olayını bir kez daha yaşarız. Hatta her gece defalarca rüya görürüz. Uykuda rüya gördüğümüz sırada gözlerimiz göz kapaklarının altında çok hızlı hareket eder. Ne var ki gördüğümüz çoğu rüyayı uyandıktan sonra hatırlamayız. Erkenciler ve miskinler. Erkenciler çalar saat olmadan da sabah erkenden uyanır ve hemen kalkarlar. Daha kalkar kalkmaz keyifleri yerindedir. Bazılarına ise sabahları gözlerini açmak zor gelir. Çoğu zaman gerçek anlamda uyanmak için biraz zamana ihtiyaç duyarlar. Ve güneş. Güneş olmasa dünyada yaşam olmazdı. Gündüz yeterince ışık almamızı o sağlar. Işınları toprağı ısıtır. Bunu her gün hissedebiliriz. Akşam güneş battığında dışarıda hava soğur. Güneş ışınları öyle güçlüdür ki derimizi bile yakabilir. Güneş kremi ya da giysilerle kendimizi güneş yanığından koruruz.
Gece ışıkları. Güneş battığında ve bulutlar ay ile yıldızları örttüğünde dışarısı gerçekten çok karanlık olabilir. Eskiden insanlar vahşi hayvanları mağaralarından uzak tutmak için akşamları ateş yakarmış. Daha sonra mumlar yakmışlar. Bugün ışık yakmak için bir düğmeye basmamız yeterli. Şehirlerimiz de geceleri pırıl pırıl aydınlanır. Gece hayvanları. Geceleri uyanık kalan, buna karşılık günü uyuyarak geçiren hayvanlara gece aktif olan hayvanlar, diğer adıyla nokturnal denir. Genellikle çok iri gözleri vardır. Bunlarla karanlıkta iyi görebilirler. Gerçi kirpiler pek iyi göremezler. Ama koku alma duyuları olağanüstü güçlüdür ve yiyeceklerini burunlarıyla bulurlar. Tilki gibi gece aktif olan diğer hayvanlar çok iyi duyarlar. Özel günler ve geceler. 21 Haziran'daki yaz gün dönümü gecesi yılın en kısa gecesidir. Bizim bulunduğumuz kuzey yarımkürede güneşin daha uzun süre parladığı bir gün yoktur. Yılbaşı 31 Aralık'tadır. Yılbaşı gece yarısı eski yıl biter ve yeni bir yıl başlar. Bizler bunu havai fişekler ve çatapatlarla kutlarız. Evet sevgili arkadaşlarım, kitabımız bitti. Merak ettiğiniz konu, sorular ya da anlamadığınız kelimeler olursa annenize babanıza sorabilirsiniz. Güzel bir sohbet edebilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.